Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Daday ilçesi sınırlarında bulunan Balabanağa Çiftliği'nin bahçesindeki anıt ıhlamur ağacını göreceğiz. Yolculuğuma Kastamonu'dan başlıyorum. Daday ilçesine 6,5 kilometre kaldığında Balabanağa Çiftliği'ni gösterir tabeladan sağa dönüyorum. Bu yoldan 1 kilometre kadar ilerlediğimde Balabanağa Çiftliği'ne ve dolayısıyla çiftliğin hemen yanındaki bahçenin içinde İnciyez Köyü Husema mevkii olarak geçen yerde bulunan ıhlamur ağacına ulaşıyorum. Balabanağa Çiftliği yaklaşık 400 yıllık mazisi olan bir çiftlik. Çiftlikte bulunan konağı daha sonra sizlerle paylaşacağım için bugün konağın ayrıntısına girmiyorum. Anıt ıhlamur ağacı konağın güneybatı yönünde, konağı çevreleyen bahçenin içinde, konaktan yaklaşık 15-20 metre mesafededir. Kuzeyinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenmiş ve 260 yaşında olduğunu belirtir tanıtım tabelası yerleştirilmiştir. Tabelada tescil edilip edilmediği, tescil edilmiş ise hangi tarihte tescil edildiği belirtilmemiştir. Lakin bazı kaynaklarda 2016 yılında tescillendiği belirtilmektedir. Tek gövdeden başlayıp yaklaşık 1 metre yükseldikten sonra iki ana gövdeye ayrılan ağaç, daha yukarılarda çok sayıda dala ayrılmak suretiyle gökyüzüne doğru uzanırken, aynı zamanda dört yöne şemsiye misali açılmaktadır.
Gövdesinde hastalanmış ya da kurumaya yüz tutmuş dallar ile gövdesinin bir kısmı yetkililer tarafından bakımı yapılmak suretiyle ilaçlanmış ve koruma altına alınmıştır. Balabanağa çiftliğine gelen ziyaretçilerin yazın altında gölgelendikleri, kışın yapraklarından çay yapıp içtikleri ıhlamur ağacı yemyeşil yaprakları ile insanı yeşile doyurmaktadır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.